Of of of. Nasıl gidiyor mod be? Çok iyi topladım ha. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün D F S'de oyunun en ama en kaliteli moduyla Audi A altı Quattro moduyla karşınızdayım arkadaşlar. Kadir Mazlum'un yapmış olduğu oyunun en iyi moduyla karşınızdayım arkadaşlar. Modun linki Discord sunucumda. Şöyle aracı ufaktan göstermeden önce videoyu mutlaka beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, oyun açılırken, e, yaklaşık kırk kırk beş saniye falan alıyor. Şöyle göstereyim farklı açılardan. Şöyle bir çalıştıralım ufaktan. Sesini de dinleteyim. Vites üçteymiş. Şöyle gördüğünüz gibi içeriden göstereyim. Arkadaşlar oyun açılırken dediğim gibi kırk beş elli saniyede açıldı bende. Bazıları da yani bazı kişilerde hiç açılmıyor, öyle söyleyeyim. Daisy'si falan var. Ee, araç full artı full, her şey çalışıyor arkadaşlar. Ee, içindeki D D S'ler yani, e, direksiyon dokuz falan iki K, yani iki K görüntü. Ben o oyunu o görüntüde oynamıyorum, size öyle söyleyeyim. Mod o derece kaliteli. yüz otuz yüz kırk megabayt bir şey zaten. Ee, Kadir Mazlum'un eline sağlık, buradan da çok çok selamlarım olsun. Gerçekten de oyunun en kaliteli arabası burada arkadaşlar. Ee, paylaşımlı olarak belki, e, kendim bir S iki bin modu da var, e, paylaşımsız. Belki o daha iyi olabilir, hani kalite olarak daha fazla seçenekli olabilir. Ee, o yüzden şu an paylaşımlı oyunun en iyi arabası burada. Birkaç arkadaş şey yazmış, e, videoma, e, son üç yüz elli Z videoma. Niye her videonun başlığına işte en iyi, en kaliteli yazıyorsun? Kardeşim çünkü en kalitelisini çekiyorum her zaman. Şu anda gördüğünüz gibi oyunun en iyi moduyla karşınızdayım zaten. Hani kötü olan bir modu tanıtmıyorum. Bugüne kadar da tanıtmadım. Elime bir sürü mod geçti. Hani ne bileyim içinde bir yer yamuk olduğu zaman, içime sinmediği zaman videosunu çekmiyorum. Gördüğünüz gibi oyundaki en kaliteli modla karşınızdayım abi. Mutlaka indirip denemenizi tavsiye ediyorum. Ee, yorumlarda indiremeyen falan arkadaşlar varsa yazsın. Belki yapımcı bir ayar çeker, hani çok fazla indiremen olduğunu, e, ya oyunu açılmayan kişi gördüğü zaman. Çünkü benim bile açılırken ilk başta dondu, ondan sonra açıldı. Hani yaklaşık iki gündür falan bu araçla oynuyorum. Çok keyifli bir araç. Hani oyuna tekrar bağlandım diyeyim. Böyle kaliteli modlar oldukça L F S'ye hani oynayasım geliyor yani. Diğer türlü pek fazla giresim gelmiyor. Gördüğünüz gibi ortada kaç kilometre hızla gittiğimiz de yazıyor. yüz otuz beş yüz otuz altı falan filan. Bayağı bir iyi ya. F P S durumu bende birazcık ya aynı ya, bende değişen bir şey yok. Şöyle dışarıdan falan bu şekilde. Önden falan da gösterdik. Arkasını gösterdik mi? Arkası da bu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mod bu. Bayağı bir kaliteli. Hani kalite ya abi. Adama helal olsun. Kaç ayda yaptığını bilmiyorum. Temmuz aylarında başlamıştı galiba. Öyle yazıyordu. Attığı Facebook postunda.
Bu arabayı da e, herhalde taşıyıcıda kullanıyorlardı ama bu A altı mı kullanıyordu, ne kullanıyor tam olarak hatırlamıyorum. E, bu arada kanalımızda ilk defa Audi mod videosu çekiyorum arkadaşlar. Hani ilk bu mod geldi ve en kaliteli, oyunun en kaliteli moduyla çektim. E, Audi'nin devamını isterseniz yorumlarda mutlaka belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Ona göre devamı gelir. Gerçekten ben daha önce bu kadar kaliteli bir modda oynamadım. Çok kaliteli modlarla oynadım oldu da. Bu en iyiler arasında ya. Net en iyiler arasında işte. Belki en iyisi de olabilir. Keyfi de güzel. Sürüş hissiyatı falan bayağı iyi. Yine direksiyonda biraz ufak bir sorun oldu. Hani yapımcılar fareyle oynadığı için. Direksiyonumda böyle bir sapıtmalar falan oldu. Ben yine kendime göre bir ayar çektim. Oyun ayarından e, direksiyonun kontrolünü kapattım. Yoksa direksiyon tam tersine dönüyor başlar başlamaz. Direksiyon stickle oynayan arkadaşlar için söyleyeyim. E, yazılımdan yaptım. Yani yazılım ayarı yaptım. Direksiyon o yüzden birazcık yumuşak, pek güzel de bir ayar çekemedim ama yine de keyif alıyorum. Şuraya gelmiyorum. Şurayı hiç sevmiyorum ya. Şuradan bir dönelim. Şöyle bir el freni. Taşıyıcıda kullanılıyordu. Bir taşıyıcıda seviyorum zaten arabayı. Taşıyıcı A T V'de çok güzel bir, bir diziydi. Film miydi? Diziydi ya herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Belki filmi de olmuş olabilir ama dizi diye hatırlıyorum. Belki ayrı ayrı şeyler de olabilir. Hem dizi hem film. Oradaki farklıydı ama galiba. Farklı bir modelde. Ya şu vites dokuz falan çok iyi. Bak şu kameradan da göstereyim. Arabanın içindeki hani sanki gerçekmiş gibi ya. Hani oyunun yapımcıların, yani oyun yapımcılarının kendi yaptığı araçlar bu kadar kaliteli değil. Arabayı gösterirken bir ufak bir kaza yaşadık. Şöyle bir sıfırlayalım arabamızı durduğumuz zaman. Bir de hız testi yapalım, şöyle bir yapıştıralım. Of of of. Nasıl gidiyor mod be? Çok iyi topladım ha. Dengesi çok iyi ya. Yani T V'ni çok güzel yapmış. Her seçeneği var. T V'nden driver postuna kadar full artı full olarak kurup, kurup oynayabilirsiniz. Hani zaten motor sesi seçeneği de var. üç sıfır T F S'ymiş yani T, T F S nasıl okunduğunu tam bilmiyorum. üç bin motor herhalde. Yanlış bilmiyorsam. üç sıfır yazdığına göre öyle herhalde, yani başka bir şey olur gerçi. Yapıştıralım. Bugün yine Mestil'deyim. Birazcık sağ olsun Burak Karakoç diye bir kardeşim var. Yardımcı oldu grafikler konusunda. Birazcık daha düzenleme yaptım. Size elimden geldiğince güzelce kaliteli videolar çıkartmaya çalışıyorum. Ona da buradan çok çok selamlar olsun.
Bir kaza testi de yapmazsak olmazdı. Yalnız mod gerçekten kalite ya abi, kalitesi çok iyi. Yani doku kalitesi derler. Görüntü oyundan çok keyif alıyorsun yani. Böyle göze çok hitap eden bir araba zaten Audi. Bayıldım moda ya. Arkadaki vitesleri kullanıyorum. Bunu kullanmadım. E, Twitch'te öyle iyiydi. Ben de dedim burayı kullanayım. Peki bir yanlama testi yapar mıyız? Birinci viteste yanlar herhalde. İyi dönüyor lan. Tofaş'tan iyi dönüyor. Daha fazla açı veriyor. Orada bayağıdır Tofaş videosu çekmiyoruz. Ve bir Tofaşlarla tekrardan bir yanlayalım. Birazcık da dışarıdan sürmemi isteyen arkadaşlar olabilir. Şöyle hafif ses kısayım. Biraz da kendimden kısayım. Şöyle bir sıfır çizme testi deneyelim. Çok güzel kaçıyor ya. Direksiyon ayarlarından beri pek iyi yolu tutamıyorum. Hatta ayar yapmadan önce dedim fare ile mi oynasam diye, yani oyunun kendi şeyinde çalışmadığı için. Sonra direksiyonun yazılımından bir şeyler yaptım ama direksiyon pek iyi toplamıyor gördüğünüz gibi, yani kalıyor gibi bir şey. Of. Çıkmayaydım buraya iyiydi.
Yapıştır. iki yüz gördük bu arada. Şuradan şöyle bir dönelim. Sürmesi çok keyifli ya. İndirip oynamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şu tünellerden geçip videoyu sonlandıralım. Şöyle. Başka açı yok mu? Heh, bu açı güzelmiş. Şöyle durduralım arabayı. Şöyle bir de resim almak istedim. Vallahi çok güzel bir görüntü. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı mutlaka unutmayın. Ee, başka Audi modları istiyorsanız da yorumlarda mutlaka belirtin arkadaşlar. Kanalda abone değilseniz aşağıdan abone olabilirsiniz. Modun linki zaten her zamanki gibi Discord'da. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Altın, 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 altın.